Ön seçim kaldırılırken ortalık zaten orada büyük bir birbirine girdi, infial oldu. M Y K'dan tek bir kişi itiraz etti ön seçimin kaldırılmasına, Tuncay Özkan. Açıkça itiraz etti, hakkını vereyim. Dönemin İzmir milletvekili ve ne oldu biliyor musun Murat Çelik? Bugün kendine değişimciyim diyen arkadaşlar çıksın itiraz etsinler. Ertesi gün Sayın Genel Başkan'a gittiler. Sayın Kılıçdaroğlu'na. Tuncay Özkan'ı şikayet ettiler. Tuncay Özkan ön seçimin kaldırılmasına karşı çıktı ve delegelerle birlikte oy kullandı, istifa etmesi gerekir dediler. Ben ve Eren Erdem, tweetlerimiz duruyor. Tuncay Özkan'ın bu tavrından dolayı gece Tuncay Özkan'a teşekkür ettik. M Y K üyesi olmasına rağmen ön seçimi savunduğu için. Bizim tweetlerimizi de kağıda basarak genel başkanın önüne götürdüler.
Peki.
Burası çok önemli.
Mutlaka önemli de.
Nereden nereye ama?
Tuncay Özkan istifa etmelidir dediler. Tuncay Özkan da bunu öğrenince genel başkana gitti. Ben de evet ön seçimden yana oy kullandım. İstifa etmemi istiyorsanız edeyim dedi. Genel başkan da hayır, istifa etmene gerek yok, işine devam et dedi.